Bak Steam'de kaçmaz yaz indirimleri. Hep birlikte bakıyoruz abi şimdi. Bakalım neler neler düşmüş. Rainbow geç geç, hala çok pahalı. Abi üç buçuk dolara düşmüş. yirmi euroya, yirmi dolara düşmüş. Bak bu indirim bir daha gelmez. Aşağıda öyle oyunlar var ki bak Witcher üç üç euro. Prison bir yetmiş dokuz. Nasıl bir oyun bilmiyorum ama. Human Kit geç, bir tümünü görüntüle yapalım abi şöyle. Bir, ya ben bunu aldığımda iki nokta doksan dokuz aldıydım. bir dolara düşmüş. yetmiş yedi sente düşmüş. Ben bunu üç dolara aldıydım bak. Bu var. bir kırk dokuza düşmüş. Borderlands. Assetto Corsa zamanında üç doksan dokuzdu. Arma üç düşmüş. Bak bunlar hep hikaye mi seviyorsun abi ya da baktın arkadaşların çok. Silah oyunu mu seviyorsun, al bunu. Bu oyun biraz optimizasyonu kötü, direksiyon olmadan oynanmıyor. Bu zaten sıra tabanlı, o yüzden oynamıyorum. Balon oyunu. Balon patlatma oyunu yıllardır oynarım. YouTube'da beş yüze yakın videom var. Geç şimdi dur. Bunu, bu yok bende. Çizgi film. Hih, Euro Truck da bire düşmüş ya. Neyse olsun. Bizde var. Civilization sıra tabanlı oyun. Seven varsa. Bak Tom Clancy'nin oyunu. Tom Clancy'nin oyununu kaçırmayın. Belki ben de alırım bunu. iki bin on yedide çıkmış. Jurassic World. Baktın ejder seviyorsun abi, alacağım bunu. Ama o kadar da beğenmedim ben bu oyunu, izledim. Disco Elysium. Hiç sevmediğim tarzda bir oyun ama hayranları deli gibi seviyor. Arkham Knight. Biz bunun üçlüsünü on euroya aldıydık yanlış hatırlamıyorsam. Çok zevkli bir oyundur bu arada. Witcher üç bunu alabilirim ya üç euroya. Witcher üçü kesin alırım. Battlefield beş bunu da kesin alabilirim. Hem YouTube'a içerik lazım hem de oynanması lazım. Shadow of War var bende bu oyun. iki kırk dokuza düşmüş. Mükemmel ya. Frostpunk abi. üç kırk dokuza aldıydım. Şu oyunu bir kısa özet geçeyim. Geç. Bu oyun abi sen komple karanlıktasın, tamam mı? Yani artık bir tane jeneratör var, oyunu bir, Aa, göstermiyor değil mi bu ekranı? Evet, özür dilerim abi. Şöyle yapalım, tamam. Jeneratörüm var burada. Sen de başkansın. Tamam bak burada başkansın sen. Sen bunları bir şekilde ısındırman lazım. Bak şu şöyle gösterelim. Şu senin jeneratör. Bunu ısındırman lazım. Millete ev. Age of'un ölebilmeli hali yani. Çok da iyi anlamadınız ama olsun. Heh, tamam. Pencere yakalama güzel.
Battlefield iki bin kırk iki. Eğer yoksa kesinlikle almanız lazım abi bu oyunu. Ben bu kadar zevkli bir oyun oynamadım son zamanlarda. Bak bitmedi. Dur ya, şu liste görünümüne geçelim ha. Devam. Bak bunlar en büyük indirimlermiş herhalde. Daha bir sürü seri indirimleri var ya. Şimdi bir normal indirime geçebilir miyim? Bunun kırılmadığı için şu an indirimden alınabilir. Ready or Not. Hiç oynamadım. Rainbow hiç ilgimi çekmeyen bir oyun. G T A on beş dolar abi, ben euro diyorum ya, anlayın işte. Ama yani bunu Epic bedava dağıtmıştı. Herkeste olduğunu düşünüyorum bu oyunun. Süpermarket oyunu, marketçisiniz. Cyberpunk pahalı. Yani yüzde yirmi beş düşmüş. Düşmesen daha iyiydi ya. Şu yüzde yirmi düşen oyunlara da hiç bulaşmayacaksın ha bak. yüzde yirmi düşmüş. Geç. Age of dört alınabilir. Hunt. Bende olması lazım bu oyun. Bu yine sıra tabanlı oyun. Stronghold. Abi yılların oyunudur. Yani ben bunu iki bin beşte falan bilgisayarda oynuyordum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Manor Lords'un bir değişik oyunu. Rust bu da var. Aa, bu arkadaşlarla oynayabileceğiniz harika bir oyun. Bunlar hakkında pek bir fikrim yok. Bu ne? Power beş abi. İşte temizlik yapıyormuşum bu oyunu. V Rising. Ha, baktın sen vampir seviyorsun. Al vampir oyna. Devam. kırk dolar hiçbir oyun etmez bu dünyada. Geç. Hide and Seek. Güzel. Aa. Ben bu oyunu izlediydim ya herhalde. Sen başka başka şeye yapıyorsun. Başka bir modele dönüşüyorsun. Seni bulmaya çalışıyorlar. Bedava oyun alınır. Baygın. Yani neydi bunun adı ya? Of. Vampir Köylü. Heh. Vampir Köylü'nün oyunu kısaca. Şu oyundan uzak durun. Devam. Payday üç. on beş dolar verilmez. Hiç gerek yok. Command and Conquer. Bunun internette vardı bir sürü oyunu. Geç şimdi. Abi Thief iki Simulator. Thief bir var da ne oldu sanki? Hiç zevkli bir oyun değil bu da. Gaz. Eğer benzin doldurmayı seviyorsanız alın abi. Forza Horizon dört. Gayet güzel bir indirim. Horizon beş daha güzel ama onda bu indirim yok. Bak FIFA artık boku çıktı ya. FIFA da düşürdü. Komple on dört dolara düşürdü bunları. Burada benim size kesinlikle tavsiye edeceğim Battlefield olabilir. Bak beş on altı Manor Lords, Manor Lords abi nasıl oynadıysak. Mount and Blade.
Man, Bannerlord. Ha, Bannerlord. Bu oyunu kesinlikle almanız lazım abi. Sonra Battlefield'de ne varmış? iki bin kırk iki tamam. Final Fantasy hiç gerek yok. Far Cry çok pahalı yine. Aşırı pahalı abi. Tom Clancy geç. Elder Scroll geç. Fallout tüm serisi var, daha oynamadım. Star Wars'tan Fallen Order oynanabilir. üç doksan dokuz. Doom. Doom'un serileri oynanabilir. Hatta franchise düşmüş komple. Ne var içinde? Doom Eternal. Oo. on yedi dolara bu da alınabilir. Bethesda'nın indirimleri var. Indiana Jones. Geliyor mu? Hadi gelsin. Bunların hepsi var. Arcane. Abi yine çok pahalı. Ben Fallout'u komple otuz altı dolara aldıydım. Pahalı. Neyse geri gelelim. Şuradan da geri gelelim. Seri oyunlarına bakıyorduk en son. Call of Duty çok pahalı. Warhammer pahalı. Geç. Resident Evil pahalı. İşte bu dediğim gibi abi, The Witcher'ın üçünü de alabilirim ya. Assassin's Creed'de ne var? Valhalla on pound. Assassin's Creed'e bakılır bir. Gösterecek mi? Göstermeyecek. Tamam. Şuradan bakalım abi o zaman. Valhalla on euro. Odyssey yedi. Origins yedi. Yani hiçbir fark yok ha. Tüm oyunlar yetmiş iki euro. Değer mi? Değmez. Rusya, Çin, India hepsi var. Unity zaten var bizde. Alacaksanız Assassin's Creed Revelation abi. Assassin's Creed Revelation kesinlikle oynanması gereken bir. yüzde yüz abi şu oyunu alacaksın oynayacaksın ya Revelation'ı. Türkiye'de geçiyor zaten. Alacaksın oynayacaksın abi oyunu. Devam. Need for Speed. Bir tek bu yok herhalde. Gerisi var. Dragon Balls hayranına, hastasına dediğimiz hayatta kalma, üretim, geç geç. on dolar altı oyunlar. beş dolar altına bakıp kapatıyorum abi. Şimdi kesinlikle almanız gereken oyun Euro Truck Simulator hala yoksa. The Witcher, American Truck, Truck, American Truck Simulator, Battlefield bir. Bak kesinlikle alın abi. Sırf Çanakkale bölümü için bile oynanır. Arma üç. Yılların yılların oyunu bu oyun. Bende yok ama yılların oyunu olduğunu biliyorum. Left four Dead iki. elli yedi sente kadar düşmüş. Siz düşünün artık. Age of Empires iki Definitive Edition. Normali var, definitif yok. Devam. Kingdom Come. Abi rol yapmayı seviyorsan, silah seviyorsan, yani kılıç. Az da ağzın iş, iyi iş yapıyorsa al bunu geç.
Sonra aha kebap varmış lan. Kebap varsa alınabilir. Devam. Abi baktın kargo. Kargo oyunu oynamak istiyorsun. Yandan da dizi izlemek istiyorsun. Death Stranding alıyorsun abi. Al kolunu. Kolda kargola. Balon patlatma oyunu abi dediğim gibi. Aşırı keyifli bir oyun. Ben bu kadar keyifli bir oyun. Özellikle yanında bir şey yaparken. Tur tur zaten. Sıra tabanlı. Güzel bir oyun. Warband. Abi bir doksan dokuza düşmüş. Bak kaçırma. Kaçırma abi bunları. Kaçırma. Green Hell. Aslında bunu ben de oynamak istiyorum da. Neyse. Northgard varmış bende. House Flipper. İndirimlerin yarısı var bizde anasını satayım. Witcher iki. Kesin alacağım. Thief Simulator mesela bir dolar. Abi İnternet Cafe Simulator. Şöyle bakıyorum da beş dolar altı güzel oyunlar bunlar. Yaz indirimlerini kaçırmayın. Şöyle ben bir alayım şunu. Hatta abi şuradan alalım. Kendimize S S yapalım. Allah'a emanet olun. Haydi hoşçakalın. Bay bay.